Rudy video atmış bir de.
Tamam.
İzlemek istiyorsan.
Tamam. Bu ne?
Kırarım kolunu
Hadi başla.
Ya bu yapay zeka zaten yani ben hiç hayal ettiğim gibi olmuyor ya. Ya küçükken 10 sene önce bunu daha farklı düşünüyordum. Neyse abi. Belki daha güzel olabilir ya. Ya bu ne ya?
Üzülerek bir haber vermek istiyoruz şu an bu saatlerde bizi dinleyen bütün herkese. Uzun zamandır izlenilen yayıncılardan biri olan Eray Can Özkenar bugün evinde.
Ne Eray mı? Hikmet ses aç bakayım bir. Hikmet ses arttır.
Evet, şu an bu saatte bunu söylemekten tekrar tekrar biraz gözlerimiz yaşarmış durumda ama Eray Can Özkenar hayatını kaybetmiştir.
Ne? Ay olamaz Hikmet. Eray mı ölmüş?
Orospum ölmedim orospum. Orospum. Orospum ölmedim orospum.
Tişört A7 yanımda Eray 7, sorun yok kayacağız iki kelam edip adam bella hadid etti fena beni
Ulan var ya eski zamanlar güzel, yine güzel yapmışlar ama eski zamanların bir şeyi yok ama ya. Oyunculuklar Ayberk'in biraz daha kadın RP'si kötü olmaya başlamış. Efendim bu ne?
İmene. Ameno. Ameno.
Ya siktirin gidin amına koyayım. Sizin de amınıza koyarım. İyice bu ateistliği, Hristiyanlığı yaymaya başladınız. Bu var ya.
Müslüman bir ülkedeyiz de biz.
Müslüman bir ülkedeyiz beyler. <laughs> Şimdi, hadi bakalım o ne Twitter kavga.
Müslüman bir ülkedeyiz.
Yes. Tamam özür dilerim. Kanka Müslüman çoğunluklu bir ülkedeyiz. Tamam şimdi başlayacaklar. Tamam.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi.
Oğlum, bu
Diamond Tema, Diamond Tema Ayberk Babur, Asın Tok, Order. Hadi bakalım başlayın.
Tamam, ben Ayberk'le çıkmak istiyorum kanka şeye.
Hadi bakalım.
Kanka beni çıkartma. Ben sertleşiyorum, olmaz.
Biz cevabımızı 15 Temmuz'da verdik ha, haberiniz olsun da.
Bu ne abi, ben bunu...
Bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Bütün bir nesil. Ya bak ben bunu izlemiştim, beni bir daha çekelim. Bak Ciğerci seni harbi engellerim bak. <laughs> Olay bu.
Oğlum bak unuttum, beynime kan gitti amına koyayım ya.
Kanka olay bu.
Olay bu. Bu ne la?
Havalı, havalı değil yani.
The career's more at stake when you in your prime. Fuck that paper, baby, my face on the dotted line. I've been flying out of town for some peace of mind.
Asiktir.
It's like always, they just want a piece of mind. I've been
Aman koyayım, her fotoğrafta bir de kilo değişim var ya yine. Bir tam ayarını tutturamadım şu kilomu ya.
focused on the future, never on right now.
O
What I'm sipping, I can butcher either pink or brown. I'm the one that introduced you to the you right now.
ne yapmış oğlum?
Oh my God, that be babe. Well, alright, tryna fight in the night, come alive, ain't a sneak, ain't it, ain't it, ain't it.
Yeni benler mi geliyor kanka? Geliyor.
Fin, fin, fin.
Ben. Ben.
Odunluk ne ya?
Yavrum dur klavye o yatma yavrum dur bak anasını siktin ama. Ama ben bunu nasıl kaldırayım, bana bakıyor bir de böyle bak kafanı bak şöyle çek biraz. Heh, burada uyuyor. Heh. Yayınımı sabote ediyorsun, ayıp ya. Ne yaptın sen ya? Ya chat.
Şifre mi veriyor?
Oğlum bıraksana hayvanı, kod yazacak.
<laughs> Kameraya bak.
<laughs> Oğlum kıyamıyorum da bir şey yapamıyorum. Bak böyle duruyor. Bir de bana bakıyor oradan.
<laughs> Duruşa bak. <laughs> Ya nasıl ya?
Kedi pov, kedi, kedi, kedi pov.
E kalk ama yayını yapacağım ben. Sonra mamanı kim alacak senin?
Tam o povora dursun ya, biz bakarız.
Patiye bak.
Hani kedi pov, kedi pov.
Bak buraya bak. Bak oraya bak oraya. Oraya. Buraya abilere ablalara bak bak. Patini çek göster. Lan, lan ayak atma lan dur. Heh. Lan dur dur. Manyak. Patiyi bırak. O... Heh. Tamam. Bak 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 nereye atıyor bak bak. He. Yavaştan gözü gidecek şimdi. He. He. Bak bak bastın yine her yere. Bastın yine her yere. Yayın ilgi istiyor harbiden bu bak. Uyu böyle.
Vay, bunun evet ilgisi gelmiş. Bu kendini şu an sevdirmeye çalışıyor ya. Neyse. Dokunmaz büyük ihtimalle ya.
Kanka hep ön plana çıkmaya çalışıyor ya Eray.
Bak Spotify açtı.
SS meses alıyor.
Sen bu şarkıları mı dinliyorsun moruk? Lan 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 OBS'i kapatacaksın dur. Basma bir şeyi dur. Ben bunu kovuyorum buradan artık. Bu böyle olmaz. Ya dur, her şeye bastın amına koyayım dur. Lan dur dur, çek elini be. Arkadaşlar bir dakika, yayınım her an kapanabilir. La kedi. Alo. Chat. Benim yayınım var mı? Şu an ben bir şey görmüyorum da. Seni bir alayım buradan gel. Var değil mi? Tamam. OBS'imi tam ekran yaptı şu an hiçbir şey göremiyorum. Kendimi göremiyorum ama neyse hadi böyle devam etsin ya. Yayın GG mi? Şöyle bir alalım buraya. Abone niye? 10. Tamam. Selamünaleyküm. Alo.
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 Heh, ne yapıyorsunuz?
İyiyiz.
Tamam.
Şimdi.
İyi ben de. Hadi bakalım devam edelim. Hediye biz... Ne açtın la?
Kapatsana ya.
Tamam. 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 Az siktir. O video mu bu? Çocuğu iki yerden sıkıştırıyorlar. Yazık amına koyayım. Çınar yapacak bir şey yok dostum.
Çınar atla vur lan birine.
Çınar birisini yak oğlum. Sen de birisini yak Çınar. Çınar seni öldürecekler. Yak birini oğlum. Çınar seç birini yak. Hangisine daha uyuz oldu sen yak Çınar. Bunlar sana vermez oğlum. Bunlar... He? Ah Çınar ah. Ah Çınar ah. Ulan sen bunu ne ara attın amına koyayım bunu. Hoş geldin Sercan'ım da yani. Lan bir oğlum 10 saniye önce yaşandı lan bu.
Canlar hızlı hızlı takip edilmesi lazım bu hesabın. Ve 1 milyon olmamız lazım. 1 milyon olduğumuzda sizlere bomba gibi, acayip bir bomba gibi bir video hazırlıyoruz. Ve gelişmesi video montajları uğraşacağız. Ve inşallah 1 milyon olduğumuzda o videoyu beğenirsiniz. Şimdilik takip edin, beğenin ve destek dağıtın. Hoşça kalın diyorum.
Eyvallah reis. Eyvallah. Bu ne ya?
Yemin ederim artık arkadaşlarımı normal göremiyorum ya.
Bing Bong! We did it! Bing Bong? Bing Bong!
You made it!
Ne oldu ya?
Go! Go save Riley!
<laughs> Tam üzülüyordum.
Abicim ayıp ya.
Geldi yine kanka, geldi yine ya. Of.
Şu burun deliklerini yemin ederim var ya, sinek evi gibi amına koyayım.
Adam fara benziyor ya.
Şu nasıl bir bu kadar büyük ya bu burun deliklerin senin. Flamor. Flamor. Flamor.
Kanka ne cevap vereyim? Ne cevap vereyim? Buna ne cevap vereyim?
Kavga edeydik amına koyayım. Kavga edeydik.
Kanka ben saldım artık seni.
Ha. Vay. Eyvallah reis. Okey.
Vay. Oğlum adam bir şey mi dedi lan?
Okey tamam. Tamam lan, bundan sonra bir şey de demem amına, özür dilerim ya. Hani hayır aramızdaki ben o itişmeleri, kavgaları hoşuma gidiyordu, anladın mı yani?
Hayır bu sıra özgüvenim yok. Bak bir şuna. Bak bir bana.
Neye bakayım? Kardeşim bak, özgüvenin olmaması için bir şey yok. Gerçekten sen zaten böyleydin. Sen ne, hayatında ekstra bir şey değişmedi.
Kanka böyle değildim, böyle değildim.
Bak sor, burada 13.000 kişi var. Sor amına koyayım. Bir şey fark etmiş mi arkadaşlar? Zaten keldi. 2 gram saçı vardı, tamamen gitti.
Aynı bokun laciverti kanka.
Aynı bokun laciverti amına koyayım. Fark yok ki.
Tamam kanka.
Ha bir de tam kel yapsın, o siyahlıklar uyuz kaptırıyor ya.
Tamam kanka diyor bir de. Hayır sen senin için söylüyorum oğlum, bir şey değişmedi zaten yine.
Tam kelle orospu.
Ben bir dakika bir şey demedim. Tam
Bu Kulayzı var ya, bir etkinlikte falan yakalamayayım ya. Vallahi billahi. Ama nasıl döndüm amına ke?
Baba senin refleksler hayırdır ya? Ne? Ne?
Ya oğlum durun durun artık. Ya bak kediler, bak vallahi atacağım sizi ama ha. Ercan bunu sana hiç yakıştıramadık bu arada.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Kanka ben burada ne yaptım anla bak.
Sana...
Neyi başa al.
Yok bir sana
Burada dur açıklama yapayım.
Hayır, tamam.
Baba
Tamam, açıklamasını dinliyoruz. Bir dakikam varsa başladı, bir dakikam buyur.
Videoyu başa al. Videoyu başa al. Videoyu başa al.
Tamam.
Bak videoyu başa al.
Oh my god, bro.
Bak yavaşça durdur, yavaşça durdur. Yavaş yavaş.
Tamam.
Ben burada Feride değil diğerini ittiriyorum. Şansıma.
Tamam.
İt, devam ettir. Dur. Bak dur. Bak ellerimi ben çak yapsın diye böyle ileri götürdüm, tamam mı? Çak yapsın. Böyle sarılma yok. Özürlü değilim. İleri götürdüm. Kanka sarılır gibi yaptı. Ne yap? İttireyim mi? Arkadaşım sonuçta sarıldım ben de. Bitti gitti bu kadar.
Yok abi biz buna bir dakika. Kamuoyundan geçiyor mu bu? Bence geçmedi.
Geçmedi, geçmedi.
Bence de geçmedi.
Beni tatmin etmedi.
Beni tatmin etmedi. Yok.
Kanka bana Ahmet abi yazdı. Bana Ahmet abi yazdı. Ben reddediyorum.
Ha, Ahmet abi de reddettiğine göre devam abi.
Haberin olsun.
Sercan bir sonraki yayına daha iyi bir açıklamayla gel bakalım şey yapacağız. Ama biz yarınki açıklaman iyi olmazsa bir haftaya timeout'a giriyor vardı.
Kanka bir şey
Efendim Ayberk'im.
Tamam.
Kanka şimdi ben boxer'la böyle kendimi bir soğuk suya tutup gelsem götümde boxer kursa bir şey olur mu?
Öyle oturmayacaksın değil mi oraya?
Olmaz.
Kanka yani bu kadar da değil ama Ayberk'im ya.
Olur da yani.
Ama kanka üşendim şimdi giy çıkar tak falan anladım yani direkt kendimi soğuk suya tutacağım geleceğim yani.
Bakayım sana bir boxer'lı.
Olur bir şey.
Kurulma da
Bir bakayım boxer'ın modeline bakmam gerekiyor. Bakayım mı?
Kanka
Giymedim mi Eray?
Yo giymedim hiç.
Ben giydim valla.
Yani Sonra gittiğinde hiç donunu çıkartmadan o düğmeye açıp işimizi yapıyorsun yani.
Hatta Sercan'la unuttum galiba.
Evet.
Merhaba arkadaşlar, bugün BTC Türk'ü hackledim. Ziraat'i de hacklemeyi düşünüyorum. Eray da bana yardım yataklık yapıyor. Seni seviyorum Eray'ım.
Ya siktir git, bu ne amına koyayım ya. Yani gram alakası olduğunu düşünmüyorum bu arada. Yok. Şarkılarla Eray Can... Yemin ediyorum bak şu benim slide gösterisinden yani slide geçiş ekranından sonra bu edit kaliteleri de düşmeye başladı bak.
Geldiler amca neredeler? Beşiktaş'ta hep Yunuslar.
Şu edite bak ya.
Come to the home baby $1000. Partiler ve de diskolar. Kız dedi bana hemen ver dolar. Dedim ona bende TL var. Araç var.
Bu ne ya kanka? Bu ne ya?
İki aşık.
Aşkta sınır olmaz.
Mecburum.
Sana aşık olmanın ödülü bu.
Abi TikTok'a mı başladı la?
Aşık olmak zaten.
Yazıya daha çok güldüm.
Evet, ben de yazıya
Tamam özür dilerim evladım.
Bu ne? Baran, Eraylarla Mertcan Bar'la yapacağın halı saha maçını oynar mısın? Kilit. <laughs> Bunu anlamadım, bu kilit ne ya? Ne Ne demek oluyor yani, hani şey mi, yok mu demek oluyor bu?
Galiba şüpheli. Konu kilit hallet.
Evet, ona da Her türlü şey yorumlanabilir bu.
Sauras'a sormak lazım. Bonesaurus cevaplayabilir.
Niyazi'ye hocam gitsin bu. Niyazi'ye bir yöneltilsin bu soru.
Satürn dünyadan, Güneş Satürn'den, kainatsa hepsinden daha büyüktür. Peki sana olan sevgim?
Kanka bak, Baranet V2 olayına döndü bu ha.
Satürn.
Eyvallah, sağ ol. Bu ne? O yani.
Oo,
Aa.
Kanka izledik zaten.
Kanka.
Tam gecenin köründe, koca gökyüzünde.
İşte istediğim edit buydu dostum. Olay bu. İstediğim edit buydu bak. Helal olsun. Beğendim. Like at. Sen ayıp ettin bu arada. Aa.
Say my name.
Bugün Ebo gibi hissetmiyorum ya. Bugün Ebo Neon değil.
Bugün bensin değil mi abi?
Bugün bir de kavga ettik Ebo. Ebo olamam bugün. Ha, bugün senin Ramim. Bu ne?
Mavişim mavilendim kapına kilitlendim.
Bu ne amına koyayım?
Mavişim
Şey ya, bu ne zaman videosu?
Aynı tişört mü? Aynı tişört mü Eray?
Aynı tişört olabilir, evet. Bakayım. Aynı lan harbiden. Bu ne zaman? Dur bakayım.
Evet, şimdi form, şimdi form.
Şimdi form analizine bakalım. Aynı mı?
Serisine.
Onunu sikeyim, zayıflamışım.
Aynı pozisyonu ver onunla ama.
Aynı, bir de eğil eğil eğil.
Abi benim göt ama her zaman sağlam şimdi.
Oğlum çok
Anladın mı?
Doğru,
Benim göt her zaman sağlam.
Bir şey diyeceğim, götün de küçülmüş ama çok ufak böyle.
Eray Allah cezanı vermesin. Onun ne küçülmesi? Eray'dan daha büyük olan bir götlü bir insanla konuşmadım.
Benim göt güzel ama ya.
Evet.
Biraz daha...
Hayır, senin bir de götün sıkı kanka, benimki yağlı mesela.
Evet oğlum, Sıkı.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Sıkıntı orada zaten, sıkı.
Ya siktirin gidin benim oğlum Ayberk kaldıracak.
Sıkı ve büyük.
Ayberk burada mı?
Kanka sıkı sıkı.
Tamam, Ayberk burada değil.
Ayberk şu an duşa gitti kanka.
Aman aman.
Soğuk duş döküp geliyor.
Aman aman aman.
Eray sende selülit var mı, selülit?
Beni mi sikeceksin kardeşim benim? Sana ne? Varsa var. Sana ne?
Niyetlenmiş olamaz mıyım?
Kanka Ayberk de belediye çukuru gibi.
Ereği drone'la darlayan Bekir'in Barış'la
Böyle ayın ön yüzü gibi.
Drone atayım mı? Sikeceğim monitörünü, sus artık. Drone atayım mı? Amına.
Lan bu eski. I wanna take you somewhere so you know I care, but it's so cold and I know it. I work beautiful and I pretty string, but they won't.
Ben olsun.
Oğlum gayet güzel söylemişim bu arada.
Senin Allah'ına kurbanım reis!
<laughs>
Reis! Ya
Olay bu kadar. Ya ben bunu unutmuştum kanka.
Kanka biz bunu unuttuk kanka. Biz bunu unuttuk Eray ya.
Kanka hayır. Bir şey diyeceğim, bu daha kötü bence.
Kanka yemin ederim bunu unutmuştuk. Ben bunu niye nasıl unuttum? Bunu iyi ki hortlattınız. Bunu atacağım arada ya.
Hayır yapmadık öyle bir şey ya.
Ya pislik herif keşfe çıkmış amına koyayım. Arkeolog.
4 iksir mavi.
31'e gidiyorum ben, 31, 31. Aa canım.
Olay bu kadar.
Aa benim
Olay bu kadar.
Orhan.
Bizim ekibin en yakışıklısı Bone mi? Hobbit'e mi lan?
Yarışır.
Evet orası birazcık şey ya. Orta Hobbit de çok yakışıklı. Bone de harbiden ama biri bence daha ağır basması lazım. Şöyle puan verebiliriz. Bone şimdi renkli gözlü ya. Bone'ye orada gider puan, anladın mı? Oraya Bone şey yapar yani. Hep azarda bana böyle çirkin mirkin diyorlar ya amına koyayım. Aklıma yine o geldi ya. Bu yaşanlar bir ya. Bak ben var ya, bak ben vizeyi alamazsam bu Amerika vizesini böyle gerçek hayatta döveceğim 2-3 tane ve davalayacağım lan sizi. Bekleyin amına koyayım siz. İş kuruları sizi. Sonuç olarak beni dolandırıyorsunuz. Yine ne düşündün acaba ya? Yine ne düşündün acaba ya?
Niye öyle diyorsun ki? Ben önceden avcıydım.
Mecburum. Bilemezsin.
Ya bu ne oğlum, ne oluyor amına koyayım ya? Oğlum bu kim? Ayberk miydi bu?
Ayberk kahve bileşimi.
Abi bizimkiler kafayı yemiş ya. Vallahi billahi bizimkiler kafayı yemiş ya. Expo'tu sen manyak mısın oğlum ya? Ne yapıyorsun sen ya? Şuraya bak ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oh, rahatladım.
Bunu izlemiştik biz, tamam.
Lan ne oluyor, Fenerbahçe şampiyon mu oluyor yoksa? Fenerbahçe yeni yeniyor, ne oluyor sen? Trabzon stresi.
Order.
Ero.
Efendim.
Kanka.
GTA mıydı bugün?
GTA ve şey işte.
ETS.
ETS malum oyun.
Ne zaman geçeriz, map hazırlayayım ona göre.
Birazdan geçeriz ya. Instagram bitince videom falan yok.
Aa.
Oğlum bu ne? Beni yine maymuna benzetmeye başladı bunlar ya.
Benzetmek?
Ne oldu ya? Ne oldu ya?
Eray yarım saat sürer mi?
Ney?
Yarım saat sürer mi Eray?
Yok yok sürmez. Bitiyor birazdan.
Kaşımı alacaktım da tam.
Ya bu ne amına koyayım ya? Bu nasıl bir edit ya?
Türkiye dalga geç, Japon dalga geç.
Bu Niyazi bir tarikat falan kurup böyle mesajlar bize veriyorsa var ya bak. Ben artık bu videoların gerçekten normal olduğunu düşünmüyorum ya. Bak harbiden diyorum. Bu videolar normal değil oğlum.
Şikayetçi. Evet. Neler düşünüyorsunuz?
Çök dökmez bilmem ne, anladın mı?
Anladın mı?
O sana kurban
Bizim ekip çok samimi olmaya başladı yine ya. Şu aralar başladılar yine. Havalı yayıncı kızları trolledi. Aa ben havalı yayıncı olarak mı tanınıyorum lan artık? Aa buraya geçiyorum ya. Tamam. Bir tane yap. Aa buraya.
Vallahi.
Kanka hep onlar yapıyor bize Ayberk'im. Yani yanlış mıyım dostum?
Havalısın oğlum havliye.
Eyvallah sağ ol.
Doğrusun dostum bir şey demedim.
Sağ ol sağ ol sağ ol.
Kız dedi bana hemen ver dolar. Dedim ona bende TL var.
Biz bunu izlememiş miydik ya?
Araç var bende turbo var. Senin eski manitanda Clio var. Aradım manitayı açtı teli. Abisi açtı kapadım teli. Label C5 baba deli.
Güzel edit yapmış ama.
Bayağı yarılmıştın, yapacaksanız böyle yapın demiştin.
Evet güzeldi.
Havalı yayıncı tıraş oluyor.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Lan.
Oğlum bu ne lan?
Lan! Oğlum yapay zeka, yapay zeka.
Baba ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Çok kötü.
Ne oluyor bu yapay zekaya? Ne oluyor ya?
Ana. Benim babamın resminin ne işi var senin kızım? Benim babam ya.
Amına koyayım bir Jari'nin edit gelmiyordu buraya. Jari'nin edit de geldiyse tamamdı. Her şeyi tamamladık hocam biz. Olay bitti.
Let's play football.
Evet. Evet.
Sen misin ilacım? Ben kalbimde bir kiracı yerleşeceğim.
Ha. Oğlum biz Instagram'a falan girmesek mi artık? Benim artık gerçeklik algım kaybolmaya başladı.
<laughs>
Yani
onu bir daha açsana. Oğlum at gibi görmeye başladım adamı.
<laughs> Oğlum niye böyle oldu ya?
<laughs> At sanki ayağına biniyormuş gibi görüyorum.
Kanka gerçekten garip ya. Algım kayboldu artık ya kanka.
Kim o gülen?
Ne oluyor oğlum?
Biri boğuluyor.
Kimdi o ya?
Can çekişti biri gülerken.
Hastaneye falan gidelim, yayını kapatalım amına koyayım. Rami miydi o? Rami?
Rami herhalde Rami.
Efendim.
Hala gülüyor.
Neye patladın bu kadar?
Eray GTA'da ne açalım lan?
Bir dakika ya, o kadar şey günü buna mı patladın?
Ata mı güldün?
Bak hala patlıyor.
Oğlum,
Çocuğun atlarla sıkıntısı var.
Kanka Travmatik bir şey olabilir kanka bu arada.
Gerçekten bu çocuğun atlarla problemi var ya. Vallahi billahi olabilir yani.
Aseksüel.
Aseksüel.
Eray bir izleniyor. <laughs> Ulan bir izleniyoruz ya. Kanka fotoğrafı ne yapmışlar amına koyayım? Ya ben artık gerçekten rahatsız olmaya başladım ya. Vallahi billahi rahatsız olmaya başladım ya.
Bu arada bilinçaltım aptal aptal görsellerle dolu şu an.
Abi gerçekten yani.
O ne ya? Onun ne işi var orada ya?
Hobbit'i yukarı çekti. Hobbit'in bacağına tıklasana bizdi. Bir saniye ya.
Oy hoca Dünya Kupası'na <laughs> benzemiyor mu?
<laughs>